Bir paragrafın yardımcı düşünceleri sorulduğunda bizden istenen, paragrafta anlatılanlarla anlatılmayanları birbirinden ayırmamızdır. Örnek soru üzerinde gösterecek olursak, bize bu paragraftan çıkarılamayacak olan ifade sorulduğuna göre dört şıktan üçünde anlatılanları paragrafta bulabilmemiz lazım. Geriye kalan tek şık ise paragrafın konusu dışında kalan ve bu paragraftan çıkarılamayacak olan ifade olacak. Sırayla bakalım. Çıkara dayanan sevgi sevgi değildir cümlesiyle hayvanları işlerine yaradığı için sevenler vardır. Ben onu hayvan sevmek demem cümlesini eşleştirebiliriz. İkisi de aynı düşünceyi anlatıyor. Dolayısıyla A şıkkındaki ifade paragrafta var. Her hayvan sevilmeye layıktır cümlesini paragrafın son cümlesinde anlatılanlarla eşleştirebiliriz. Cennet kuşuna hayran olup da kargayı küçümsemeyi doğru bulmuyor. Ayrıca hayvanları güzel, çirkin, işe yarar yaramaz diye ayırt edenleri de hoş karşılamıyor yazar. Dolayısıyla aslında paragrafın bütününden de hayvanların hepsinin değerli olduğunu çıkarmak mümkün. Sevginin ölçüsü dış görünüş değildir düşüncesi de paragrafta şu hayvanı güzel bu hayvanı çirkin bulanlardan değilim şeklinde ifade edilmiş. Sonraki cümlede de cennet kuşu ve karga örnek verilmiştir. Yani yazar hayvanları dış görünüşlerine göre sevmeye karşı çıkıyor. Böylece üç şıkta anlatılanları paragrafta bulup göstermiş olduk. Son şıktaki ifade ise paragrafın konusu dışındadır. İnsanların sahip olduğu hayvanlarla ilgili bir ifade paragrafta geçmiyor. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Sonraki paragrafta görüşmek üzere.